Şehitlerimizin kutsal emanetleri, sevgili aileleri, kahramanlıklarıyla hepimize örnek olmuş kahraman gazilerimiz. Öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun. Ayrıca 6 Şubat depreminde, felaketinde hayatını kaybetmiş tüm kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar temenni ediyorum. Buradan özellikle siz şehit ailelerimize ve gazilerimize bir kez daha minnet ve şükran duygularımızı ifade ediyoruz. Eğer başımız dik, alnımız ak, bu topraklarda hür ve bağımsız yaşadığımızı iddia ediyorsak, huzurluysak, mutluysak, eğer ezanlarımız minarelerde özgürce okunabiliyorsa, eğer tercihlerimizi istediğimiz gibi yapabiliyorsak, eğer ay yıldızlı albayrağımız nazlı nazlı gökyüzünde dalgalanabiliyorsa, biz bunu size borçluyuz. Ve size her daim minnet ve şükran duygularımızla hayatımızı sürdüreceğiz. Her zaman söylediğim bir husus var değerli kardeşlerim. Büyük milletlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi vefasıdır. Nitekim insanların da hayırlısı vefalı olandır. Büyük milletler her daim kendisine hizmet etmiş olanları unutmaz, onları yad eder, anılarını yaşatır. Çünkü bizim önceliğimiz ay yıldızlı albayrağımızdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bunun dışında bizim hiçbir önceliğimiz söz konusu değildir. O yüzden bağımsızlığımıza, toprak bütünlüğümüze, ay yıldızlı albayrağımıza uzanan eller dün kırıldığı gibi inanıyorum ki bugün ve yarın da sizin gibi fedakar evlatları olduğu sürece kırılmaya devam edecektir.